İbrahim Barut, Ömer Bozdal, Oğuzhan Keskin, Yusuf Kaymaz, Fırat Elmas. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan yoruma benim de ismimi yazdığımın yeterlidir. Geçelim. Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoda beraberiz. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağlığınız, saatiniz yerindedir inşallah. Biz de iyi olmaya çalışıyoruz çok şükür. Bugün yeni almış olduğum bu beyaz da kula güvercini sizler için dışarıdan uçuracağım. Bakalım evin yolunu bulabilecekler mi? Beni çoğu şu an hırpalıyorlar. Hemen geçelim video. Ama daha kanattan girmediler. İkisi de çok yakışıklı maşallah. Her ikisi de şeytan tepe. Hava ufaktan ufaktan serinliyor. Evet, burası iyi arkadaşlar. Hadi buradan uçuralım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. İlk defa kalktılar ha. Bilginiz olsun. Kaçma ihtimalleri çok yüksek. Evet. Hadi bakalım aslan parçalar. Baba baba baba, beyazı görüyor musun aslan? Oo, bayağı yükseldiler ha. Şu an yerlerini arıyorlar. Bakalım bulabilecekler mi? Aha, da gittiler. Hadi lan gelin lan, hadi gelin lan. Oy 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 oy. Allah, bayağı yükseldiler arkadaşlar. Bayağı ileriye gitmeye başladılar. Gelirler mi bu kuşlar? Ben gideyim kuşları bırakayım, vallahi kaybederiz ha. Yazıktır, güzel kuşlardır. Gideyim evde bunları bir indirmeye çalışıyorum. İyi, evin üzerinde gidip geliyorlar. Belli ki ufaktan ufaktan çözmeye başlamışlar da bir martı falan kovalamazsa bunları herhangi bir sıkıntı oluşmaz. Bilmiyorum, videoda gözüküyor mu şu an ikisi? Bak bayağı yükseldiler arkadaşlar. Şeyin e, kulanın kanadında ur vardı. O bak görüyor musunuz beyazı maşallah baş kaldırmaya başlıyor. Hadi inin oğlum, hadi inin oğlum, hadi inin oğlum. Yok abi yok. Bu kuşlar bir saatte aşağı uçmaz. Bu kuşlar bir saatten aşağı uçmaz. Bunların damarını da çoğaltacağız Allah izin verirse. Baksanıza. Hep böyle uçum videosunu istiyorsunuz. Bugün böyle bir uçum video yap yapalım dedik ama inşallah kuşlarımızı kaybetmeyiz. Aldılar başlarına gittiler çünkü. Öbür tarafa doğru gittiler. Harbiden gittiler kuşlar.
Evet. Bunlar da aslanlar. Aslanlar da aslanlar hiç çiftleşmiyor ya. Böyle bir geri kaldılar bunlar. Niye böyle geri kaldılar ben de çözemedim. Şimdiye kadar eşleşmeleri lazımdı. Yani e, erkek bir erkekliğini göstermesi gerekiyordu. Lakin hala bir ses seda yok bu eşek sıpalarından. Bir kenevir takviyesi yapayım diyorum. Çabuk kızgınlaşıp çiftleşsinler diye. Biliyorsunuz yaz bitmek üzere arkadaşlar. Kışa doğru gidiyoruz. Bu bir ay içinde ne yaptık ettik. Yoksa kışın yavru almak gerçekten biraz zor. Onun için biraz elimizi hızlı tutmalıyız. Yoksa yavru mavru alamayacağız biz bunlarda bu sene. Siz de biraz hızlanın. Ağzınıza tükürürüm sizin ha eşek sıpaları. Herkül Reis. Ne yapıyorsun? He? Kim bu? Sepet. Arap inemiyor mu? He? İnemiyor mu kızım? Gel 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 gel. Nuri hadi in, hadi in, hadi in. Hadi sen de. Hadi. La oğlum ben size elli defa diyorum ki. Yürüyün lan. Hadi. Eşek herifler. Dur bak. Arabı bir kaldırak bakalım ne yapacak. Aha gitti, aha gitti, aha gitti, aha gitti, aha gitti, aha gitti. Yemin ederim gitti. Harbiden düştü. Hı hı. Nereye düştü? Şimdi gel de onu bul. İşte. Abi durmuyorum, durmuyorum. Suç benim. Bir göstereyim dedikken takla ata ata aşağı düştü. İnşallah yere çakılmamıştır. Yere çakılmışsa var ya bir yerlerini mahvetmiş olabilir. Nerede abi? Burada değil. Nereye düştü ki? Harbiden hayvan nereye düştü ya? Aha, bir ses geldi. Bir ses geldi ama nereden geldi? Nereye gitti bu? Allah Allah. Yok arkadaşlar. Allah Allah. Cin oldu gitti ya.
Yok abi, hayvan nereye gitti? Allah'ım ya Rabbim ya. Harbiden cin oldu gitti, kayboldu. Yok abi, kuş yok. Vallahi kuş yok. Geliyor geliyor. Gel kızım gel. Aslında şuraya eşini atsam onu alıp getirmez mi? Nerede eşi onun? Onun eşi nerede? Ha buradaymış. Arap gel oğlum. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Eşi, eşi, eşi orada. Hoppala. Ya taklacıdır ha. Zor çıkıyor. Ha burada dur oğlum bir. Eşini getir oradan. Hadi seni görsün, seni görsün öyle, seni görsün öyle. Birbirinizi görün, birbirinizi görün. Nerede? Gel kızım. Bunlar kim? Oğlum niye geliyorsun ya? Şuradan bir yemeği alayım da arkadaşlar. Yem atarken belki gelir. Bu arada dur bir saniye bakalım. Uçurduğumuz kuşlar geldi mi? O da sıkıntı. Onu da tam kontrol etmedim. Bakayım. İyi bak. Kuşlarımız gelmiş çok şükür. Ha, bir tanesi buydu. Ha, bir tanesi de şu kolaydı arkadaşlar. Bir tanesi şu şeytan tepe. Tüy girmişti. Kafaları komple tüy girmeye başladı aslında. Bunları biraz dinlendireyim. Bütün kuşları dinlendirmek lazım. Aha, aha, aha. Hadi Allah, hadi Allah, hadi Allah, hadi Allah, hadi Allah. Hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi. Çıktın mı? Çıktın mı oradan? Bakayım. Ha, neredesin? Gel kızım, gel, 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 gel. Çatıya çıkarsan tamamdır. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım. Aa, hadi Allah, Allah, Allah. Tamam, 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 tamam. Yok da düşmedi. Çıkacak. Gel kızım, gel. Gel. Allah Allah. Bu kim? Kara kız ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kızım? Çık oradan. Gel. Yavaş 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 yavaş. Şu kaçak var ya, bu kaçak kula. Ee, beyazı aldı, sürekli uçup duruyor ha bu.
Yok ha. Benim galiba gidip onu oradan almam lazım. Bir bekleyelim biraz. Kıznik gel. Evet arkadaşlar. Arap hala orada. Videoyu da bitirmek zorundayım. Kendinize iyi bakın. İnşallah araba oradan getiririz bir yere düşürmeden. Ya da kaçırmadan. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Geliyor, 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 geliyor. Kıznik bir dur, Kıznik bir iki dakika dur ya. Kıznik o durmuyor ki ben kutuyu şey yapayım. Ağzına tükürdüm eşeği. İki dakika bir dur, bir dur. Evet arkadaşlar, en son kendim gittim. Onu getirdim. Aha burada eşek sıpası. Senin ağzına tüküreyim. Yani yani sabahtan beri de beni peşinde koşturuyorsun ha. Eşek herif. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.